İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır görüşmüyorduk. Ee, şu an stereo moddan alıyorum kaydı. Son zamanlarda ne yaptığımdan falan bahsedeceğim. Bir yandan da sizi uyutmaya çalışacağım. Fark ettiğiniz gibi şu anda e, farklı bir açıdan çekiyorum videoyu. Elimde bir laptopum var. Şu an yine bir laptop aldım. Masa üstünden çekiyordum şu ana kadar videoların hepsini. E, dedim bir perspektif değiştiğinde gideyim. Daha farklı bir açıdan çekiyorum şu an. E, perspektiften sıkılmışsınızdır. Tabii şu an koyduğum masa pek sağlam değil. Eski açıdan sıkılmışsınızdır diye dedim biraz da böyle deneyeyim. Şimdi e, birazcık ekranın parlaklığını kısacağım. Şöyle daha iyi gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün size biraz neler yaptığımdan bahsedeceğim. Ee, son zamanlarda, dur nereden başlayayım? Arkadaşlar bildiğiniz gibi okullar açıldı ve okullar açıldığı için bir yoğunluk başladı. Topluluk etkinlikleri, işte dersler vesaire. O yoğunlukla uğraşıyorum. Tabi bu süreçte video çekmeyi düşündüm ama hiçbir vakit bulamadım. Yani videolarda artık nasıl bir süreç izleyeceğim tam olarak bilmiyorum. Bir de sürekli istediğiniz şeyler var, hala onları çekemedim. Ee, nasıl çekeceğimi daha düşünüyorum. Ee, bunları halletmem gerekiyor fakat videoları çok uzun aralıklarla attığım için neden sanki bir durum güncellemesi yapmalıymış gibi hissediyorum. Şimdi durum güncellemesi yapmak istememin sebebi nedense kanalı böyle biraz da sohbet gibi yürütmeyi sevdiğimden dolayı ee, yani şöyle nedense hep sohbet edesim geliyor. Sizin istediğiniz şeyler var tabi de bir yandan onları da yapmaya çalışıyorum. Şöyle <clears throat> bayağıdır hareketleri istiyordunuz. Şöyle yüzünü seviyorum gibi düşün. <laughs> Bir yandan sana neler yaptığımı anlatayım. Bayağıdır görüşemiyorduk.
Bu okul başlayınca etkinlikleri, işte gündemi takip etmeye çalışıyorum bir yandan da. Evet. Bir yandan gündemi takip etmeye çalışıyorum çünkü dönem çok hızlı başladı. Aşırı hızlı başladı. Aşırı hızlı başladı. Aşırı hızlı başladı. Aşırı hızlı başladı. Bitirme projem var. Bu, bunun için hoca arıyorum. Konuyu düşünüyoruz hala. Bir yandan da işte Teknofest, Teknofest, Teknofest'e bakıyorum. Teknofest'in tarihleri erkene çekildi bu sene. Tahmin ettiğim kadarıyla seçimden önce yapmaya çalışacaklar. iki bin yirmi üç seçimlerinden önce. Şimdi e, dolayısıyla bu da yarışmayı Mart'ta doğru çektikleri için yani o civar bir şey olacak gibi. Evet, şöyle yüzünü seviyorum şu anda. Mart'a doğru çekecekleri için bir şeyleri hızlandırmamız gerekiyor ve ben şu an çok fazla sorumluluk altındayım. Bu süreçte işte videoları nasıl çekeceğimi düşünüyorum. Yani haftada bir gün çekebiliyorum veya çekemiyorum bazen. Yani bir vaktim oluyor. O ne ya? Bazen bir vaktim oluyor, orada hemen bir telefon çalıyor ister istemez. Yani kendimi dışarıda buluyorum bir süre. Bakalım işleri nasıl yürüteceğim tam olarak bilmiyorum. Videoları sanırım şu anda o şekilde git götüreceğim. Hafta sonu oturacağım mesela. Boş vakitlerimde gideceğim. İstediğiniz videoları çekeceğim. Sizin için işte iste-, çok istediğiniz şeyleri, hala anlaşılmayan fısıltı istiyorsunuz. Onu da çekeceğim. Belki onu bugün çekerim. Şu an saat üç, pazartesi. Sabah dersim. Sabah dersim yoktu, öğleden sonra var. Bakalım uykum gelmezse onu da çekeceğim. Neyse, çok fazla bundan bahsettim. Sizler ne yapıyorsunuz? Bayağıdır görüşemiyorduk. Ne yapıyorsun? Anlat bakalım. Seni de dinleyelim birazcık. Senin günün nasıl geçiyor? Yoruluyor musun? Okulun başladı mı veya iş hayatın? Fark etmez. Bildiğiniz gibi diyeceğim şeyi unuttum ya. Bir Anda konu dikkatimi dağıldı. Bu arada tapping'den asla vazgeçemiyorum. Bir yandan size tapping yapacağım parfümümle. Stereo modda olduğum için bu benim bayağı hoşuma gidiyor. Bu arada yeni perspektif beğendiniz mi? Perspektif yani açı. Biraz şu an bu taraftan iyi mi? Hep genelde bilgisayar, karşımdaki bilgisayardan şu taraftan veriyordum. Buradan görüyordunuz. Gerçi bir tane ilk, ilk videolarımdan bir tanesinde e, karşıdan yani yine bu da benzer bir açıyla çekiyordum ama biraz daha aşağıdan çekiyordum. Şu an koltuktayım. Yani bilgisayar koltuğunda değilim. Ondan biraz alçak kalıyor olabilirim. Video çekmeyi özlemişim. Şu anki açıda benim sevmediğim tek şey ışığı biraz yetersiz buluyorum. Nedense öncekilerde ışık daha iyi gibiydi, onu halledeceğim yakında. Ee, diyeceğim şeyi unutup duruyorum yani. Son zamanlarda çok yoğunum. Yani çok ilginç bir yoğunluk var, kendime hiç vakit ayıramıyorum. Yapmam yani okul açıldığı için yapmam gereken çok şey var. Bu kamera şu an sallandı galiba. Masaya çok yüklenmesem iyi olur. Yapmam gereken çok şey var. İlginç bir sürece girdim. Yani iş hayatındayım gibi. Onları halletmeye çalışıyorum. Gerçi son sene ve normalden çok fazla sorumluluk aldım. Ha, nasıl yürüteceğimi de bilmiyorum, bakalım. Ee, bu yorgunlukla işte bu süreçte A S M R çekmeye vakit ayırmayı çok istiyorum ama bakalım, dediğim yapacağım gibi. Bunda sesi duyuluyor mu acaba? Neyse. Evet, gözlük kabı. İçinde gözlük var galiba. Ben açayım. Gözlüğü kapı, gözlüğü çıkarayım da. Fazla ses yapmasın bu gözlük. Kapatalım geri, evet. Aa, evet, sesi bayağı iyiymiş.
Kamerayı çok sallıyorum ya. Dur şöyle yapalım. Havalarda bayağı bir soğudu. Yani bu yaz çok hızlı geçti, çok geç başladı ve aşırı hızlı geçti ve erken bitti. Ee, bu hiç güzel olmadı. Yani şu an ben mont giymemek için zor tutuyorum kendimi, çok absürt olmasın diye giymiyorum ama giyeceğim yani artık, bu havalar çok kötü. Yazın bu kadar erken bitmesi kötü oldu. Bakalım nasıl olacak yani. Artık iklim değişiklikleri çok absürtleşmeye başladı. Evet, nasıl görüyorsunuz? Tam bir trigger aleti. <laughs> Airwick'in ama sesleri bence çok iyi. Baksanıza ne kadar güzel. Videoları bazen daha profesyonel çekmeyi düşünüyorum fakat yani nasıl? Dikkat ediyorum mesela özellikle roleplay'lerde, yani şöyle sohbetten çok içerik odaklı gidiyorlar. Ben şu an mesela anlatıyorum ne yaptığımı, neler yaptığımı. Yani nedense bunu yapmak bana daha güzel geliyor. Ama diğer türlüsünü deneyeceğim çünkü çok isteyen oluyor. Onlara deneyeceğim. Bir de bana gerçekten böyle güzel yapılabilir bir roleplay tavsiyesi verirseniz onu da yapmaya çalışacağım gibi.
Kendimi hazır hissediyorum şu an. Bunda var mı ya? Bayağı az kalmış. Güzel koktu ama. Evet. Ee, bazen böyle çektiğim video izleyip böyle bir değişik duygular içerisine gidiyorum. Aradan böyle bir iki ay geçti. Ağustos'un başında attım sanırım ilk video ama bir garip geliyor. Mesela oradaki ilk çektiğim zamanki düşüncelerim falan aklıma geliyor. Nasıl olacağını bilmiyordum mesela veya nasıl tepki alacağımı. O günler geliyor, düşünüyorum bazen böyle. Yarışma günleri falan aklıma geliyor. Ee, biraz şuradan yapayım ya. Ee, bir şeyden bahsedecektim yine. Ben şu kamerayı salladım bu sefer, bu yani. Bu parfümde Polo'nun çok güzel bir şey var bence. Tasarımı var, dış kapağı var. Deri gibi yani, suni deriye benziyor. Bu arada önceki videoda fark etmişsinizdir belki. Saçlarımı kestirdim. Orada bahsettim, onu da hatırlamıyorum da. Çok uzamıştı. Bir de bunu aldım yani, saçlarımı kurutmak çok uzun sürüyor. Yani tabii şu an dediğimin bayan arkadaşlar şey diyor olabilir ya, ne abartıyorsun sen de falan. Tabii onların durum biraz daha farklı da. Ben aşırı üşeniyorum kuruturken. Yani çok vakit geçiyor gibi geliyor. Ya siz düşünemiyorum ya. Bir de havalar da soğudu. Üşütmemek için böyle bazen ıslak kalıyor, üşütmek de istemiyorum. Şu an çok kolay kuruyor.
Bayağıdır stereo modda kullanmıyordum. Şeyi fark ettim. Okullar açılmadan önce uyku düzenim o kadar bozulmuş ki. Böyle saat beşte altıda yatıyordum. İşte akşam altıda beşte falan uyandım da gün erken bitiyor diye klasik olarak. Şimdi okul başladı. Nedense yine böyle hala beş altıda falan uyuyorum ama erken kalkıyorum ve hiçbir sorun yaşamıyorum mesela gün içerisinde. Yani sanırım evdeyken o yorgunluğu hissederim ama böyle dışarıdayken pek hissedemiyorum. İlginç bir durum. Ee, şimdi şu var. Ya ben bunun jelatin, jelatin diyorum, üzerindeki şeyi çıkaracaktım da. Şunu dedim çok da zayıf durmasın diye çıkarmadım, daha kötü duracaktı. Bu da köpürdü hemen ya.
Evet, şimdi biraz bir şeylerden bahsedelim, sohbet edelim yine. Evet, Game of Thrones izliyordum en son. Belki takip edenler hatırlıyordur. Game of Thrones'u bitirdim. Bayağı oldu bitireli. Şimdi House of Dragons var. House of Dragons'ı izlemiyorum şu an. Yani bir iki bölüm izledim de. Aslında keyifli de nedense artık böyle ona vakit ayırasım gelmiyor yani. Çok hızlı izlediğim için olabilir Game of Thrones'u da. Bir dizi izleyesim gelmiyor şu sıralar. Webtoon işte mangadır falan okuyorum. Daha çok vakit buldukça bir oyun oynuyorum. Geceleri özellikle, sabahları pek vakit bulamıyorum da. Artık böyle gidip kütüphane falan ders çalışıyorum düzenli olarak. Yani geçen hafta başladım bir iki gün falan. Bu işi arttırmam gerekiyor. Çünkü son sınıf olduğunuzda yapacağınız sorumluluklar çok fazla. Yani almanız gereken sorumluluklar artıyor. Bakalım ee, bu sürecin altından kalkabilecek miyim? Gene okulum uzayacak gibi ama benim elimde hala. Yani şöyle benim elimde, istesem yaparım. Yani e, iki tane alttan dersim var şu an, onları vermeye çalışıyorum. Yani vereceğim zaten de. Okulu uzatmak gibi planım var benim. Bir sene falan bahsetmiştim zaten. Okul uzayacak. Ee, işte bunları halledebilirsem ya hallolacak da bu geçirdiğim iki senelik, geçireceğim iki senelik süreçte güzel şeyler yapmak istiyorum. Bakalım düzenli bir plan yapmaya başladım. Düzenli plan yaptım, düzenli olacak şekilde. E, Teknofest'ten başka fikirlerimiz var, projelerimiz var, onlarla uğraşıyoruz. Otonom araçla ilgilenmeye başladım. Ya, ya yazın ilgileniyordum ve pek bahsetmedim. Şu an biraz daha işler hızlandı. Yani işler biraz daha şuradan şuraya geldiği için bahsettim. Bakalım onu da halledebileceğim umarım. Ve biraz sizin ne yaptığınızı merak ediyorum arkadaşlar. Ah, pardon. <laughs> Biraz sizin neler yaptığınızı merak ediyor, ediyorum. Bayağıdır görüşemiyorduk. Discord kanalı kurmuştum. Çok kullanamadım aslında, doğruyu söylemek gerekirse. Arada arkadaşlarım falan yazıyor, onların mesajlarına falan bakıyorum. Onları trollüyor zaten, böyle boş boş şeyler yazıyorlar. Onlar bu videoyu izliyor mu onu da bilmiyorum şu an ama bakarız ne hep yapıyoruz. Ee, bir ara bu arada TikTok'ta video atmıştım. Sonra atmadım bir daha, çok üşendim yani atmaya. Birazcık şu A S M R videolarını arttırmak istiyorum. Ve o roleplay yapacağım gibi bakalım. Yani Roleplay yapma konusunda pek kendime güvenmiyorum. Ee, şöyle güvenmiyorum. O video attıktan sonra içime sinip sinmeyeceğine emin diye sinip sinmeyeceğine konusunda emin değilim. Güzel video olacak mı? Veya işte sizin beğenebileceğiniz video olacak mı? Ondan emin değilim tam. Bakalım. Bir de bir şeyden daha bahsedecektim sanki. Topluluk kısmında pek aktif kullanmamaya başladım. Oralarda kullanmak istiyorum. Yani aslında kanalda aktif olmak istiyorum ama olamadım hala. Şu kamera konusunu çözmek istiyorum aslında. Daha iyi bir kamera ihtiyacım var bence. Bakalım onun da çözerim gibi. Ee, ne yapacaktım? Biraz da bu arada mikrofon scratching yapalım. Ben bunu da bayağı seviyorum. Çok ilginç şekilde çektiğim son videolarda falan kayıt alırken uykum gelmeye başladı, yani olmazdı. Yani aslında triggerlandığımdan falan değil, nedense uykum gelmeye başlıyor. Bu videoları artık bir akşam evde durabilsem akşam çekeceğim de gece geliyor. Bir anda çekeyim falan oluyorum yani. Burada da belim ağrıdı ya. Sırtıma bir şey vermem, destek vermem gerekiyor. Neyse. Arkadaşlar, umarım yakın bir zamanda yine görüşürüz. Video çekmeye çalışacağım. Sen de umarım uyumuşsundur. Uyumuşsundur, uyumuşsundur. Gözün kapalı gibi. Yani yine boş muhabbet yaptık biraz. Bundan sıkılan arkadaşlar oluyor. Bu arada çok ilginç şeyler görüyorum. <laughs> Bir şey yazmış kardeşim artık anlatma yaptıklarını, ya da öyle değildi daha doğrusu. Biz hep senin hayat hikayeni Dinleyeceğiz, yaptıklarımı dinleyeceğiz tarzında bir şey yazmış. Bak sen de haklısın. Yani sana bu videoyu biraz zorla izlettik gibi ama. Güldüm aslında yorumu görünce ama. Ne yapalım işte. Biraz da burada böyle yapmam çok ilginç. Arada oluyor. Ya ilginç bir yorumdu arkadaş. Şaşırdım. Neyse. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.